NASA'dan bir araştırma ekibi, Dünya'dan yaklaşık yüz ışık yılı uzaklıkta bulunan ve bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dönen bir öte gezegen keşfettiğini açıkladı. Dünya'dan daha büyük olan bu gezegenin, yaklaşık yüzde yirmi beşi suyla kaplı ve yeni süper dünya olabilir. Montreal Üniversitesi liderliğindeki bir ekip, NASA'nın yerleşik teleskoplarla desteklenen TESS uydusundan elde ettiği gözlemlerle, Dünya'dan daha büyük ve yaklaşık yüz ışık yılı uzaklığımızda bulunan bir gezegen keşfetti. Bir kırmızı cüce yıldızın yörüngesinde dönen bu gezegenin, yüzde otuzunun suyla kaplı olabileceği düşünülüyor. Keşfedilen bu öte gezegene T O I bin dört yüz elli iki b adı verildi. Gezegen, Draco takım yıldızında bulunan bir ikili sistemde yer alan, iki küçük yıldızdan birinin yörüngesinde dönüyor. Rapora göre gezegen, suyun sıvı kalması için, sıcaklığın uygun olduğu yaşanılabilir bir bölgede bulunuyor. Bu yüzden de araştırma ekibi, gezegenin bir okyanusla kaplı olabileceğini düşünüyor. Yeni keşfedilen gezegen, Güneş'ten dört kat daha küçük bir yıldızın, ikili M cüce yıldızının, etrafında dönüyor. Yapılan açıklamalara göre, gezegen o kadar hızlı dönüyor ki, T O I bin dört yüz elli iki b'de bir yıl yalnızca on bir gün sürüyor. Gezegenin etrafında döndüğü yıldız, Güneş'ten daha küçük ve soğuk olduğu için, gezegen yıldızından Venüs'ün Güneş'ten aldığı kadar ışık alabiliyor. Dünya'dan yaklaşık olarak beş kat daha büyük olduğu düşünülen gezegen, bugüne kadar keşfedilen okyanus gezegenleri arasındaki en iyilerden birisi ve yeni süper dünya olabilir. Gezegen hakkında daha fazla araştırma yapılması gerektiğini belirten bilim insanları, T O I bin dört yüz elli iki b'nin çok az atmosferi olan ya da hiç olmayan, büyük bir kaya gezegeni olabileceğini düşünüyor. Aynı zamanda gezegenin, düşük moleküler ağırlıklı bir atmosfere sahip olan, karasal bir gezegen olabileceği de düşünülüyor. Araştırma ekibi, gezegeni daha yakından ve detaylı inceleyebilmek, suyun varlığını doğrulayabilmek için James Webb Uzay Teleskobu ile bir gözlem yapmayı düşünüyor.